Evet, 24 saat geçmeden montajlamak istemedim. Videoyu sizinle paylaşmak istemedim. Önce gözümle görmem lazımdı hallolduğunu. Gördüğünüz gibi su yerinde duruyor, seviyesinde duruyor. Bu işi böylelikle başarmış olduk. Başına gelen varsa bunu bu şekilde çözebilir. Öncelikle bir yerde bir sorun varsa önce hiç acele etmeden prensibini anlamanız lazım. Çalışma prensibini dışarıdan şöyle bir baktım mı, hangi boru nereye gidiyor? Sıcak su borusu, ondan sonra soğuk su borusu hangi kazana gidiyor? Öncelikle hangi kazanda sıkıntı var, nerede sızıntı var? Ona bir göz atmak lazım. Biz böyle yaptık eninde sonunda. Önceki videomu diğer kanalda paylaşmıştım zaten. Şamandırayı değiştik. Önce sızıntının ondan olduğunu zannettik. Ondan değilmiş. Yine aynı sorun devam etti. Prensibi bu şekilde. Üst depo dolduğu zaman alt depoya tahliye ediyor bu borudan. Üzerine de bir vana takmışlar. Zaten üst depoya iki tane aynı borudan iki tane koymuş. Gördüğünüz gibi ikisi içi çok kireçlendi. Bunu temizleyeceğiz birazdan. Bir sapın ucuna bez yardımıyla. Evet. Şamandırayı değiştirmiştik daha önce söylediğimiz gibi. Depomuzu önceden boşalttık sızıntıyı anlamak için. Tel aracılığıyla bağladık şamandırayı üstten. Sızıntı olmasın da depo boşalsın diye. Evet, depoya iki tane boru atmışlar. Biri alttan vana atmışlar. Onun üstüne bir tane vana. Evet. Sorunu çözdük. Şu alt girişten, deponun alt girişinden, zaten üst giriş burada şamandıraya gelen yer. Şamandırada bir problem yok değiştirdiğimiz halde yine de sıkıntı yaratıyordu. Sorunun nereden olduğunu anlamak için bu şekilde şamandıramızı üstten telle bağladık.
Şamandırada herhangi bir sızıntı olmadığını anladık. Sızıntının dipten yaptığını gördük. O yüzden bu sızıntıyı buradan şu alt vanadan keseceğiz. Bir şekilde keseceğiz orada. Evet, şu anda vanamızı kapattığımız halde sızıntı hala devam ediyor. Şöyle kamerada net belli olmayabilir. Ben burada gözümle görüyorum sızıntıyı. Yavaştan yavaştan, ufaktan ufaktan akıtıyor burada, sızdırıyor. Ben zaten bu işlere kötü esnafın sayesinde beleştim, bulaştım. Kötü esnaf beni bütün işlerle uğraşmaya teşvik etti. O yüzden anlıyorsanız kendi işinizle, kendi malınızla kendiniz uğraşsanız daha iyi olur. Şöyle enerji depomuzun içini temizledik, içini enerji depomuzun. Gördüğünüz gibi çıkan kireçlerin sadece yarısı. Diğerini öbür tarafa attık. Bu şekilde boşaltma işlemimizi tamamlamıştık. Şamandırayı telle bağladık. Ondan sonra enerjinin suyu bir tükenene kadar evde kullandık. Tükendikten sonra neyin ne olduğu meydana çıktı. Evet. İptal ettik. Vanayı çıkarttık. Buraya kör tapa vurduk. Bunun bir gereği yok bize. İnşallah da gerek olmaz. Bakalım şimdi bakacağız. Evet, suyumuzu açtık. Suyu dolduktan sonra bakacağız. Burayı iptal etmiştik zaten. Şunun dibinde de sızıntı olmazsa olay tamam. Evet, dolmaya az kaldı. Biraz daha şöyle dolduralım. Test etmek için.
Evet, şu anda damlatma kalmadı gördüğüm kadarıyla. Sızıntıyı bu şekilde kesmiş olduk. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. İşinize yaradıysa abone olun ve yorum atın, beğeni atın, izlenmeyi arttırsın. Emek veriyoruz sonuçta. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.